Merhaba sevgili koçlar. Boğa burcunda doğacak yeni ay ile birlikte maddi gelirleriniz, kazançlarınızla ilgili yeni gelişmeler ve önemli değişimler meydana gelebilir. Kontrol dışı bazı ani harcamalar ortaya çıkabilir. Maddi konularda temkinli hareket etmelisiniz. Bugün 18 Mayıs 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen Ay sabah 7:13'te Güneş'le birleşecek ve 26 derece Boğa burcunda yeni ay doğacak. Boğa burcu yeni ayı maddi manevi güvenliğimiz, para, bütçe, sahip olduğumuz değerler, sevdiğimiz kişiler, kişisel zevkler, yetenekler, sanat, doğa ve toprakla ilgili kavramları ön plana çıkarabilir. Toprak elementinin sabit nitelikli enerjileri uzun vadeli ve kalıcı hedeflerimize bizi yöneltebilir. Yaşamımıza istikrar ve güven getirecek konularda yeni adımlar atabilir, başlangıçlar yapabiliriz. Yeni ayın ardından boşluğa girecek olan ay 12:27'de İkizler Burcu'na geçecek. Öğleden sonraki saatlerde günlük yaşamımızdaki hareket ve iletişim trafiği artabilir.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz